Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Clash Royale çekeceğiz. Yanımda kardeşim Enes var.
Arkadaşlar ben azıcık oynayacağım. Zaten sazmaz. Evet.
Enes bak, iki tane şey var.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar videoma like atmayı unutmayınız.
Tamam düştü
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Vid e, bildirim açmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İlk baş ödüllerden başlayalım. Destansı verdi. üç elmas.
Açabiliyor mu?
Evet. Ee, okçular.
Tamam.
Ender ver, ender ver. Tamam, destansı veriyor.
Ders şansı avcı.
Avcı verdi ama klon falan versene ya.
Klon mu var?
Evet.
Nerede? Hadi. Hadi destan.
dokuz yüz altmış üç, üç, iki elmas, yirmi milyonlar. Tamam. Ender ver. Güzel verdin. Destansı ver. Dondurma verdin ya. Yapacağın şey ya. Oğlum benim burada şey var lan. Ne alayım ne ne.
Hı?
İkisi de yok bende.
Ben oynamayacağım. Ben lütfen tuvalet bakacağım.
Oğlum bende ikisi de yok. Ne alacağım ne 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 alacağım.
Ne, ne var?
Elektro ejderha klon.
Gelsene.
Ne? Bir oğlum şunları bir güçlendireyim. Ee, şunlardan açayım bir de. Belki çıkar destansı. iki, iki, iki falan bir şey çıkmadı. Şunları ben bir harcamak istiyorum elmaslarımı. Harcayayım mı?
Harca.
Destansı falan vermiyor bunlar ya. Ne kadar namussuz. Oha, vermiyorsun hiçbir bok. Aferin sana. Bak ikisi de yok bende.
Ta.
Ben klon tabii ki de.
Neden?
Klon çok iyidir. Elektro ejderha güzel de klonu çok iyi ama.
Hemen kullanıyorsun.
Ama ben klonu kullanmayacağım.
Neden?
Elektro ejderhayı da kullanmayacaktım.
Neden kullanmıyorsun?
Klonu öylesine alacağım. Bak klon ne işe yarıyor? Balon ve dev.
Kullanıyorsun.
Oy, güzel taktik. Çok iyi taktik.
Ta.
Çok iyi taktik. Çok iyi. Klon.
Oha.
Gel buraya. Yine şunu istemiyorum.
<laughs>
O güzel.
Dev var mı? Dev al. Dev al.
Devimi almayacağım. Ben, ben bu kartlarla çok iyiyim. İkisi toplayıcıyı kullanacağım.
Ne?
İkisi toplayıcıyı kullanacağım.
Aa, aynen. İki toplayıcı alsana. Onu kullanma.
Hayır hayır.
Onları kullanma hadi. Neden?
Bir de havai fişek atıyor adam.
Havai fişek.
Baksana oğlum, hayatta kullanayamam şu an onları. Kullanırsam bile ölürüm.
Adam. Lama.
Ölecek o tek ölmemeli bir şey.
Şu felaket kulesinin yıkılmasını bekliyorum.
Hayır, Felaket kulesi.
Bir tane vuracak, tam o yıkıldı. Ben hemen saldırayım. Bir tane vurulan var. Adam. Bekle, ben bunu birazdan klonlayacağım.
Dondurdu.
Ben şu anda adama hiçbir şey atmayacağım.
İkisi
Vay! Çok kötü bir hamle yaptım.
adam adam oncu.
Çok kötü bir hamle yaptım ve kule gittim.
Ne?
Çok kötü hamle yaptım ya. Abi ikisi toplayıcısı bok gibi de. Niye ben böyle bir hata yaptım ya? Adam koç binicisi var tabii. Vuruyor mal gibi.
Kuru prens mi var sende?
Hı hı.
Oha çocuk.
Bilmiyorum oğlum Enes. Selamun aleyküm.
İki klon. İki tane atıcı.
Bunları, bunu öldürmesi çok zor. Dart Goblin ne alaka lan? Tirt Goblin. Aa böyle don. Abi kar topu ne alaka ya?
Karşı.
İstemiyorum oğlum ben kar topu mar topu. Ama şu ikisi toplayıcı güzel yer attım. Nereye attı lan onu? İnşallah yine koç binicisi atmaz. Atacak gibi geliyor.
O da açak. Kara prens. Öl. Öl.
Boş atmadı. Ben hemen iksir toplayıcılarını atayım şöyle. Buraya attı lan iksir toplayıcısını. Bir dur. Şok birliği oğlum, bir dur bir dur. Enes bunu bir yavaşlatalım. Cızırt cızırt. Cazırt cızırt. Ve daha klonlamayacağım. Şimdi klonlayacağım.
Ne? Şimdi
Şimdi böyle bir klonlama yaptım. Şimdi bu adam kesinlikle gitmez. Çünkü çok mantıklı bir hareket yapar ve ben de alırım onu. Çatır.
paralar gelsin.
Tamam. Hmm. Şimdi Dart Goblin falan var. Ben bir tane daha iksir toplayıcısı koymak istiyorum buraya.
Onları kullanacağım.
Ve şok birliği attı adam. Ayşe attı, ne şok birliğisi. Benim aklıma şok birliği geldi. Ve adam çok iyi bir taktik yaptı ve kule gidiyor. Madem de kulesi gidecek bunu bilmiyor. Önden serseriler. Adamın şu şeyi var ya, kar topu var. Çok sıkıntı o. O dev kar topu çok sıkıntı onun bizim için. Ben neden üç taşı doğru gidiyorum lan? Lan ben neden üç taşı doğru gidiyorum?
Ta sıçtın.
Ya ben de salağım ya.
Ta anne ölüm. Anne ölüm olsun, maç bitmez.
Ben neden üç taşı doğru gittim ya? Unuttum benim iki taş aldığımı ya.
yirmi yedi eksi. Ben zaten <laughs> yirmi eksiyorum ta.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sonraki arenaya yarın geçerim. Bugün geçmeyeceğim zaten.
Geç.
İksir toplayıcıyı çok yanlış yere attım.
Tamam, şimdi o iskeletlere dönüşecek. Ben de şöyle selamünaleyküm yapacağım. Hmm, hmm, hmm. Klon. Aha. Çok kötü yere attın o barbarları abi.
Ha, o, onlar ne şu pembeler?
Hı?
Pembe.
Kule görünümü.
Evet, senin neden sarı? Aa.
Benim böyle.
Al.
Abi adamı hiç vuramamışım ki ben.
Evet.
O ne lan?
O ne? <laughs>
Ne alakalı lan o?
Haydi misin lan siz? <laughs>
Ay.
Kelime izliyordur kesin. <laughs>
Şimdi ben gülmeye sıçayım. Bu ne amına?
Ben senin görmene hmm, bada bada.
Ben klon kullanmak istemiyorum ya.
Kolon mu?
Çok kötü oğlum klon.
Aynen ya. Kolon çok kötü ya.
Niye klonlayacağım neyi?
Bunu kullanırsın bak.
Bir dur.
İki tane olur.
İksir toplayıcı klonlayabiliyor mu? Bu maçı kaybedeyim mi? İksir toplayıcı klonlayabiliyor mu? Bakayım. Klonlanamadı Enes.
Ha?
İksir toplayıcı kullanılamadı. Ve adam bir taşım aldı. Ben salaklık yaptım ya.
Evet, evet, evet. Oha, barbarlar var lan.
Barbarları atıcı alırım.
Hı hı, olur. He he, olur da.
Göstereyim mi nasıl alacağını?
Bir tek şu sekizlik yani
Minyonlar yerine patur. Uy.
her anlamazdı. Bak. Almadı işte.
Şey aldı ama.
Hı.
Kimden bunun adı? Kara Prensi klonla.
Oraya iki tane kara prens. Düttürüdüt.
Amma!
Amma. Am.
Abi şerefsiz ya bu adam.
Bu ne? Ta sen sende bu yok değil mi?
Sokacağım bu
Allah füzeci var adamda. Sende yok.
adam. Adam iki taşımı aldı be.
Ha. Ha.
Kesinlikle yenildik ya. Ben klon almayacağım abi ya.
Ta yirmi yedi yirmi yedi eksi
elli dört.
elli dört al sana elli dört eksi götür adam. Bak al. dört, üç, iki, bak bitti.
Sen var ya atıcı.
Adını am baba baba hello.
Ben bunu çok oynuyordum. Senin yüzünden klon abi. Klon ne bok ya.
İşte ben sana onu dedim.
Ne hangisi gibi? Ben ne kullanıyordum? Ya, onu kullanıyorum. Onu kullanmayacağım.
Üf, abi ama kulağım da güzel ya. Bu da ne alakası? Bugün bu ne? Bok gibi. Öfke. Öfke. Kesinlikle öfke. Ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Şimdi yenerim büyük ihtimalle. Yine şeyim var benim. X toplayıcım var. Nefretlik bir şey ya. Bak şimdi izle. Öfkelendin. Ha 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 ha. Tomruk vurma be. Bayağı bir vurduk ama ha. Yine vurduk bayağı bu da. O kadar o ne ya? O neydi kız? Lan ne yapıyorsun oğlum? Sıra bende. Ne yapıyorsun? Salağa bak. Sokarım lan havai fişek. Bir tane vur bari lan oğlum. Bir tane vur be. Bir tane bir tane. Bloksu var ya, o kule tek başına alır. Var ya takur tukur takur tukur. Tamam. Uzatıcı başı bir tane vur bari. At şu taşını. Çok iyi attın ama. Ha, şimdi. Hmm. Tomruk atacak. Tomruğu da şurada. Mükemmel bir atlayış. Tomruk. Tomruğu kes ya. Çok iyi tomruk atıyorum be kardeş. Ben öldüm ama kesinlikle. Öfke hadi öfke hadi öfke. Vur bir tane. Vurun lan. Öfkelendin hadi hadi hadi. Hadi titrettim adamı, titrettim de o da beni titretti ama. Şok birliği hemen. Hemen şok birliği hemen şok şok şok. Şok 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 şok. Şok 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 şok. Ölmedi ki. Piu. Piu. Güzel vurduk. Tamam, adam yine tomruk atar oraya. Tomrukçu mülayim adam. Atacağım mı tomruğunu? Attın. Mükemmel yere attın ya. Serseriler. Atacağım. Şokun birliği. Selamun aleyküm. Aa, nasıl taçımı alabiliyorsun? Hilesin. Bir roketine bende ya. Al ulan. Öfke lan. Al sana öfke. Tak.
Nasıl alabiliyorsan abi, çok fazla vurduk adama. Abi orta kulesi gidiyor derken adam da benim abi otuz saniye kaldı, ne yapacağım? Sokuyorlar abi, sokuyorlar. Yeter. Bok gibi kartlar var ki bende, bok gibi bok. Kesinlikle bok gibi kartlar var. Lütfen lütfen lütfen. Hadi lan. Hadi be. Hadi lan öfke, hadi be öfke, hadi be öfke. Üç taş benim olacaktı adamın ya. Ya bu deste bok gibi ya. Almayacağım ama ben kendi desteme devam. Ne kadar düşmüşüm? Oha yani ya deve. Bunu almayacağım abi, bok gibi bu deste. Bu deste de değil benim. Bu deste de benim değil. Çekil lan. Ver lan destemi. Bu deste benim işte. Bu deste de ama çok kötü ya. Bir deste yapıp çok iyi yenmem lazım adamlarım. Ama havadan saldıracak karakterim yok işte. Let's go. Hadi lan biriniz bari vursun da şunların bir canları gitsin. Güzel vurduk. Tomruk gücü, tomruk hepsini tak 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 tak. Oy. Boşu boşuna iksir. Kara Prens attı. Kara Prens durdurmak için cehennem ejderhası. Kesinlikle o Kara Prens fazla vuramaz bize. Balon da oradan rushladı. Hemen attık pat diye bir tane daha vurduk. Bir tane vuramayız. Tamam. Bir tane mı vurdu? Çok iyi. Balonu reisin arkasından vurdu. Da yak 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 yak. Cehennem ejderhası da aldı. Tamam. Bir taçımızı aldık direkt. Oo, let's go. Hemen prensimizi atalım. Prens reis. Hadi hızlan, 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 çatır. Çatır. Şimdi bu iskelet ulus atabilir. Yine barbarlar atmaya düşündü. Barbarlar. Hemen temizleyelim o barbarları. Aa, prens de kara prens. Benim prensim yener ki oğlum. Dedim ben size. Benim prensim yener ama bulamadı kuleye. Ama boş, çok boş iksir harcadı. Çok boş iksir harcadı. Ne yapacağız? Ne yapacak adam şu anlık? Bir tane bak. Oy! Güzel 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 güzel. Ben yine prensle başlayacağım. Tabii ki de balonla ama büyücü atabilir. Aa, uçan meşin attı. Uçan meşin. Ne yapıyorsun lan uçan meşin? O fazla vuruyorum be hacı.
yetmiş beş. Hem prensimizi atalım. Cehennem ejderhamızı atalım. Onu bir yakalım alevler alevler alevler. Tomruk, tomruk çok iyidir ya. Abi tomruk şu barbara nasıl sarsıyor ya. Hemen kesin bir şey daha atacak bu adam. Kara prens atacak. Öyle düşünüyorum. O yüzden önüne iskelet ordusu, pardon arkasına iskelet ordusu. Büyücü almak için cehennem ejderhası bin altı yüz can ve adam G G bro. İki cehennem karşısına karşı ne yapabilirsin be kardeş? Tamam öyle yaparmışsın. Aferin sana. Ben de bir taç aldım diye. Abi onu mu alacaksın? Vay güzel. Güzelsin be kardeş. Güzel oynuyorsun. Sevdim seni. Ama bir kusura bakma da ben senin üç taşını aldım. O da bir taşla benim canı zannetti. Çok yenermişsin ya. Şu an yendim bak. Tamam. Abi dört bine mi geçiyoruz? Bir beş yüz kupa daha atalım. Abi çok zor bunlar haritayla geçmek ya. Çok zor. Ne yapacağım? Dur ben birkaç bunu, bununla başlayayım hemen. Bir kule birazcık... Aa, tamam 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 çözdüm bu adamı ben. Ama benim bir şeyim daha eksik kaldı. Oha! Oha! Sok beni sok. O ne ya? O ne oğlum? O ne I Q? O ne I Q? O ne I Q? O ne? O ne I Q? Adam bir şey attı. Öldük. Ne oldu lan? What? Ben saymam bunu. Bir saniye yenildik lan. Ya çok kötü oynadık ilk baştan ya. Adamın yapacağını hiç bilmiyorum ki böyle. At bir şey tomruk atayım. Tamam atmayacağım. Tamam tamam. Abi yine mi aynı taktik be? Öf. Bola neden hiç vuramıyor ya? Yeter ya. Sokacağım ben yeter ya. Yeter abi ya. Al ulan. Sinirlendirdin lan. Rush the prens. Haydi prens. Bak oğlum sen bir şerefsizsin. Bunu biliyorsun inşallah. Ama o taç benim kardeşim. Özür dilerim ama o taç benim. <laughs> Dedim oğlum ben size dev atlardan. Devin arkasına kesin bir klon atarsa bok yedik.
Ben tabii ki de o devi durdurmayacağım. Üç taşa doğru gitmeye çalışacağım. O dev de bana vuramayacak diye görürsünüz arkadaşlar. O dev de bana hiç vuramayacak. Onu uyuz edeceğim. Onu uyuz uyuz. Şimdi iskelet ordusu mu atıyor? Bir şey mi atacağım? Sen öyle mi sandın? O, o dev bana vurursa var ya şerefsizim kuleme. Hı. Ama sokuldun. Ama boşu boşuna iksir atıyorsun. Ama harbiden ayıp. Yaptığın ayıp. Hı. Yaptığın aşırı ayıp. Yine iksir harcadın boşu boşuna. Ben harcamadım boşu boşuna iksir. Ben harcamam. Ama bu, bu, bu var ya benim yaptığım boşu boşunaydı. Ben çünkü vuramayacağım. Az vuruyoruz. Az vuruyoruz. iki bin sekiz yüz yetmiş iki. Full kartlarım açıldı. beş, beş iksirim var. Şimdi bir combo yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir combo. O komboyu ben nasıl yapacakmışım bilmiyorum. Yapmayacakmışım. Şu ilk okçular bir gitsin. Prens bu arada hızlandı. Çaktı bir tane kule. Oho! Tamam. G G G. Lan hala oraya mı düşünmüyor mu? Salak! Salak! Ben hata yaptım. Tek yiyoruz. Hayır! Unuttum tek vereceğini. Aha aha. Cehennem ejderhası versus cadı. Bak pardon şey işte. Artık şuradan bir iskelet ordusu yardımı. Koşun beyler koşun. Tamam tomruk atarım ben de oraya o zaman. Hayır tek yedi yine. Üç taş benim. Üç taş benim. Üç taş benim. Üç taş benim.
Arkadaşlar.
Üç taş benim.
Benim.
Üç taş benim.
E benim. Arkadaş benim. Geçtim lan oraya.
Nereye? İner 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 iner. Oh!
Bu dev sandık. Yani ne kadar kaldı? Oha, çok eski düşmüşüz.
Bu arada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Hayır, hemen geldi, hemen geldi.
Bay bay.
Arkadaşlar.